Arkadaşlar, tam bir ayda bu hale geldi. Balkonda olduğum için çok araba sesi gelebilir, kusura bakmayın. İlk baş bir tane susak bulduk yolda. İçindeki çekirdekleri çıkarıp ektik bakın. Ve bu kadar oldu. İple yukarı bağladık. Oraya doğru sarınıyor, kombinin borusuna doğru. Şu şekilde aloe vera'yı göstereyim. Bunun biz köklerinden çıkarmıştık ve 3 tane bizim yakınlarda bir tarla var. Evin karşısında, çaprazında sayılır. Oraya ektik fakat üstünden böyle kesmişler. Öyle bu biberleri de ektik. Fakat daha bir şey yok. Anneannem de kendisine ekmiş fakat onunkiler hiç çıkmamış. Bu kadar bile olmamış. Şu şekilde şurada bir susak daha var küçük. Arkada küçük bir kaktüs. Burada 6 senelik kaktüs var. Çiçekleri tanıtıyorum. Bu bitkinin ne olduğunu bilmiyorum. Bunu anneannem mi ne dikti galiba. Şunu da anneannem bize verdi. Şurada bakın değişik yine dikenli bir bitki. İçeride de var. Şimdi sizlere onu da göstereceğim. Bu da bir kaktüs türü arkadaşlar. Bunu ben anneme hediye olarak almıştım ve böyle daha büyük bir saksıya ektik bunu. Daha henüz bir şey yok. Kamerada açık renk çıkıyor ama gerçekte kırmızımsı bir şey. Baya güzel. Görüşmek üzere. Bay bay.